Efe anneciğim bak size ne aldım.
Oha!
Evet. Birini sana birini Emir'e aldım. Emir gel bakalım annem. Emir gel anneciğim bak. Aa, Emir al. Hangisini seçeceksin? Dur abi seçin bakalım Emir. Emir hangisini seçti?
Bunu seçti.
Hayır Efe, Emir onu seçti.
E, o da benim.
Em Efe ama Emir onu seçti anneciğim. Bu senin, al. Efe kardeşininkini. Efe gel buraya. Efe çık bakayım oradan. Efe buraya gel anneciğim. Gel buraya.
Benim.
Efe gelir misin buraya? Efe bak bu daha çok güzel. Baksana ya, trenli trenli çok güzel.
Hayır istemiyorum.
Bak Efe ama onu istedi.
Benim
Emir al, bu senin olsun anne. Efe kardeşinle paylaşman gerekiyor oğlum. Gel buraya. Efe buraya gel. Acıdı mı? Gel buraya. Efe. Efe neredesin? Efe gel buraya. Efe buraya gel dedim sana. Efe kardeşinle paylaşman gerek oğlum. Bakayım bir dakika, ver bana.
Hayır.
Ver bir dakika bak. Ver şimdi, ben bunların ikisini sihirle götüreceğim. İki tane yapacağım. Birini sana birini kardeşine, tamam mı? Bak şimdi sihirle iki tane olacak. İki tane değil tabii ki de.
Evet, evet, evet.
Burada bunları koyalım.
Gel sıkıştıracağım.
Bunları da böyle alalım. Tamam. Ay alamadım, ay alamadım. Ay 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 alamadım. Sonunda aldım. Efe bak sihir yaptım.
Nasıl?
Bak sihir yaptım. İki iki.
Hepsi benim.
Hayır şimdi paylaştırıyoruz. Bak biri senin. Efe hayır ama anneciğim paylaştırıyoruz. Aferin tamam. Bunlar da Emir'in.
Hayır dur. Bu, bu Emir'in olsun, bu da benim.
Ay Efe aynı aynı olmaz.
Lego. Anne, yok yapıcı. Emir.
Emir hayır anneciğim cız.
Çekmeceler oynar.
Gel bakalım bak sana ne verecek anne. Gel bak.
Aa, gemi, gemi var.
Ah. Ay çok sevdi Emir.
Bende gemiler var.
Tamam abisi. Onun birini bunu al, bir tanesini de Emir'e ver. Paylaşalım. Tamam mı abisi? Hayır annem öbürlerinden.
Ama ben bunu istiyorum.
Efe ama kardeşine vermiyorsun sen. Bu senin. Bir tanesi.
Hayır bu benim.
Tamam hadi annem bir tanesini ver. Kardeş payı. Üzülür kardeşin sonra. Hadi ver bakalım seç istediğini.
O bunu alsın. Bu daha küçük ama bence onu bitirebilir.
Tamam. Bir de bu Emir'in.
Aa, fil bu.
Bunlar da senin. Bak çok güzel kardeş payı oldu. Tamam mı anneciğim? Afiyet olsun.
Neden yedin?